Selamlar herkes. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikteyiz. Brookhaven'da gizli şeyler göstereceğim size. Bugün çok acayip bir şey öğrendim. Bilmiyorum yani. Neyse, bir tane böyle hikaye anlatacağım. Bir de size gizli bir yer göstereceğim. Bakalım sonlarda ne olacak. İşte bu evle alakalı arkadaşlar. Merak etmeyin. Bilmiyorsunuz bazılarınız. Hemen size bir hikaye anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bu gördüğünüz Brookhaven, bildiğiniz, hepimizin bildiğimiz, oynadığımız Roblox'ta Brookhaven. Şimdi bunun bir cumhurbaşkanı mı var ne? Adı Bay Brookhaven. Bay Brookhaven arkadaşlar. Devamı neydi lan, unuttum <laughs> bir dakika. Ee, işte böyle bir tane adam var. Karısı ve çocuğu var. Tamam mı? Böyle bir tane adam var. Şimdi bu bu Bay Brookhaven Cumhurbaşkanı ya. İşte bu adam niye aa benim ismim Brookhaven demiş, neden ben bu şehire kendi ismimi koymuyorum demiş. Yani adam da oradan bir mantık yürütmüş yani. İyi fikir. <laughs> Neyse arkadaşlar, işte böyle bir tane kardeş abimiz var. İşte <clears throat> oğlum hikaye ne kadar kalmış lan? <laughs> Tam hatırlamakta zorluk çekiyorum. İşte böyle karısı falan var. Oradan sonra bir gün abimiz bir tane sihirli bir taş bulmuş, enerji. Ve o taşı dokunduğunda sihirli güçler edinmiş. E, zamanı durdurma ve zamanı geri gitme gibi bir şey arkadaşlar bu. Yani çok garipmiş. <laughs> Ne yaşamış lan, ben fantezi yaşıyorum şu an. Kafam iyice karıştı ben. Bir dakika geliyorum. Ha işte arkadaşlar öyle. Ee, işte bir gün o taşı elledikten sonra bütün F B I ajanları falan filan ee, şey yapmışlar. İşte duymuşlar ve o adamı güçlerini istiyorlarmış. Dediğim gibi. O adamın güçlerini istiyorlarmış. Çünkü onlar kendilerine elde edeceklermiş. Birazdan o göstereceğim adamın yüzü karasını falan filan. Karısının ismi Molisa mı ne işte öyle bir şey. Çocuğun ismi de Marcus. Şimdi ben size fotoğraflarını gösteririm birazdan. Hemen işte geri kalanını hatırlamıyorum. Çok hatırlamıyorum. İşte sonrasında ha hatırladım, şimdi aklıma geldi. Orasında da o adamları yakalamaya çalışmış. E, çocuğunu bırakmışlar ve F B I ajanına katılmışlar. Yani ihanet etmişler. Ben öyle hatırlıyorum şu an.
Oradan sonra da çocukları da katılmış. Oradan sonrasında o, o karısını atmışlar. İşte öyle gitti. O adam da atılmış. İşte bir yerlere kaçmış anasını satayım, daha ne yapayım ben. Daha, daha ne diyeyim ben. Neyse arkadaşlar, şimdi adamın yüzüne gösterip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi Bay Brookhaven dediğimiz bu adam, yani gördüğünüz üzere bu adam. Böyle gördüğünüz üzere. Şu an Emir Kaya'dan göstereyim arkadaşlar. Çünkü ben daha buradaki fotoğrafları nereden? He işte arkadaşlar. Ne oluyor lan, niye gelmedi?
Arkadaşlar.
Lan gel.
Mark.
Ha bakın. Bakın bu Bay Brookhaven, bu da Madison. Bu da Marcus, yani şöyle elindeki bebek. Şöyle Bay Brookhaven bu. Bu da Madison yani karısı. Anlatabileceğim kadar. Bu da Marcus. Şimdi işte o F B I ajanını göstereyim. Bakın e, Marcus'un da
Evet.
e, büyümüş halini nasıl göstereceğiz biz şimdi? <laughs> İki saat şimdi oradan ara. Ha, ben tutturamadım. Hah bu. E İşte bu da Marcus'un büyümüş hali arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Bu adamın
Ee, bunda kafam karıştı iyice. <laughs> Bu nasıl hikaye lan? Ee, ben düşünüyorum. Neydi ya, unuttum. İşte o neredeydi lan? O F B I şeyi. Buradan görmüştüm ben. Nerede o F B I şeyi? F B I. Neyse ben size bir ara göstereceğim orada. Sonrası. Ee, bir dakika geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi ise şöyle bakalım, size gösterelim. Bu arada bu gizli yerleri Emir Kaya'dan öğrendim. Emir Kaya attı bir YouTuber'dan. Onlar da kanallarından abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane gizli geçit var. Şöyle bastı. Onu nerede gezdi lan bunu? Bir de buna gizli demişler. Allah Allah. <laughs> Neyse şuradan bir girelim arkadaşlar. Şimdi buradan laboratuvarı seçiyoruz. Bakın buradaki düğmeleri görüyor musunuz? Şimdi şu ortadaki laboratuvarı seçiyoruz. Geldi mi? Ha, geldi. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Tövbe bismillah, korktum lan, bir şey oldu.
Neyse. Bir dakika, avatar editleri çekelim şuradan. Şuradan bir boyumuzu hemen küçültelim. En küçük yapalım. En küçük. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz üzere bak üç merdivenden çıkıyoruz. En az üç. Tamam. Bak şöyle. Bakalım. bir iki. Lan çıkamıyorum neden? Neden? Allah Allah. Neyse ben bir şekilde arayayım şuralara falan filan. Bir dakika arayacağız illa. Hah, ah buldum. Buldum buldum buldum. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya geleceğiz. Böyle ilerledim. Ben şuradan merdiveni geçeceğiz. Bir dakika bir fener alayım. Fener nerede fener? Bir dakika fener. Hah. Niye alamadım lan ben? Fener alamıyorum. <laughs> Hayır, gene internette bak oldu. Öf. Bakın arkadaşlar, burada bir gizli yazı var. Gördüğünüz üzere. Bu Madisa'dan kalmış bir yazı. Şimdi arkadaşlar ee, ben bunun <laughs> İngilizce bilmiyorum. Allah beni kahretmesin. Bir de çok gözükmediği için. Hemen bakıyor. Bakıyorum. Bir dakikanızı alacağım. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi bu yazıyı dinleyeceğiz Emir Kaya abimizden. Hemen ben susuyorum.
Böyle bir görüntü arkadaşlar. İngilizce bir yazı var. Ben bunu hem çeviri yardımıyla hem de kendi İngilizcemde birazcık şimdi size, sizlere çevireceğim. Burada dediğim gibi bu notu, notu yazan kişi Madison, yani şu kadın arkadaşlar. Detaylıca anlatmaya çalışıyorum sizlere şu anda. Şu kadın arkadaşlar bu notu bu adama, yani Bay Brookhaven'a yazıyor. Burada yazmış ki canım demiş. Burada canım diye başlamış çünkü Bay Brookhaven'a yazıyor bu notu. Agency'nin gücü gittikçe arttı. Agency dediğimiz şey buydu hatırlarsanız.
E işte bu örgüt.
Kötü örgütümüz buydu yani Agency.
Bu örgüt işte.
İnsanlık gerçeği unuttu ve artık Agency'nin bir parçası oldu. Burada söylemek istediği şey diyor ki insanlar diyor artık diyor bizi kötü olarak görüyor diyor. Aslında Agency kötü diyor. Bu örgüt kötü diyor. Onlar bizi öldürmeye çalışıyor diyor. Ama diyor artık insanlar bizim kötü olduğumuzu düşünüyor diyor. Burada kastettiği şey bu. Diyor ki bizim oğlumuz Marcus'un da bu kötü adamların bir parçası olması, polis olması, bu agency'ye katılması beni dehşete düşürdü diyor. Çok üzüldüm diyor. Bakın diyor ki benim diyor oğlum Marcus diyor büyüdü diyor. Adam olacakken diyor gidip kötü bu örgüte katıldı. Bu örgüte katıldı diyor. Bu beni çok üzüyor diyor. Hala bizlere inanan birkaç insan var ama biz insanlar tarafından dışlandık ve artık saklanıyoruz diyorlar. Bu da gizli bir not gördüğünüz gibi. Zaten gizli bir yere yapılmış bir not. Gizli
Arkadaşlar anlamadıysanız tekrar baş alıp dinleyin. Ben iki dakika tekrardan geliyorum.
Arkadaşlar geri geldik. Bugün size şimdi geldik. Gelin benimle bakalım. Şöyle şu kız ne de bilmiyorum. Rusça bir şey yazdı. Anlamam ben Rusça Rusça. Hiç anlamam Rusça. Giremiyorum lan, kapıya niye giremiyorum? Lan baga girdik. Heh tamam, girdik girdik sayılır ha. Şimdi arkadaşlar onun yapımcısının bize bıraktığı nota bakacağız. Şimdi şöyle laboratuvar. Bu kız niye geliyor? Ben onu anlamadım. <laughs> Hayırdır kızım, sana ne oluyor? Hayırdır sana ne oluyor yani? Tamam da sana ne oluyor? <laughs> Bu niye hemen atladı içeri? Öldü. Kardeşim sen niye yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan. Neyse biz şimdi saçmalamayı bırakalım. Bilmem kız bana aşık olamazsa. Şşt, bunu duymadınız ha. Ne benden duydunuz ne benden. Hadi şimdi küçülelim arkadaşlar. Göstereceğim size o yeri. Şöyle küçülelim. Şöyle bayağı bir küçültelim kendimize. Bizim kızdan haberimiz bile yok. Kıza umursamıyorum bile. Kızı umursamıyorum. <laughs> Şöyle geçelim. Aha geçtik. Lan kız beni görürsen gel. <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz uğraşmıyorum kızla. Evet arkadaşlar. Oyunun yapımcısının notu burada. Kız geldi mi lan? <laughs> Ben onu anlamadım. Büyük ihtimal gitti. <laughs> Böyle, lan bu çatıda ne işi var? Kız yemin ediyorum deli. Deli. Kız niye çatıya girdi ben onu anlamadım. Kapıyı kilitleyelim de girmesin. <laughs> Neyse hadi trolle bıraktık. Nerede lan? Hah kağıt. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir şey. Lan. Bir dakika bir şey mi var? Ay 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 ay. Bir dakika duvarı görebiliyorum. Neden böyle bir şey var? Sanki bir şey varmış gibi. Şöyle bakalım duvarlara. Lan. Bir şey mi var? Bir dakika. Şöyle bakıyorum. Gizli yer var mı? Lan. Lan. Ne var lan burada? Ağır bir şey var. Ulan. Şüphelenmeliydim. Büyük şüphelenmeliydim. Ya baksana bende böyle bir şüpheli tip var mı? Var tabii ki de. Ben o kız duruyor mu lan? Gitmesin.
Gitmiş büyük ihtimal, evet. Gitmiş, şöyle evlere bakalım. Kimse olmasın ha. Şu an ziviş yapıyoruz ha arkadaşlar. Kimse şey yapmayın. Ama şaka makayı bırakalım, burada bir şey var. Çok merak ettim, yemin ediyorum çok merak ettim. Ben de kim merak etmez. Ben şimdi oraya gitmezsem şey yapmam. Ben şimdi çok merak ettim. Ben şimdi çok merak ettim. Bu arada ses gelen babamın sesi arkadaşlar. Şey yapmayın siz. Ulan şimdi ben oraya bakmazsam gece gözüme uyku girmez. Koydu mu? Düzgün koyamadım, bir dakika. Bir dakika, düzgün koyamadım. Ben şimdi oraya bakmazsam gece gözüme uyku girmez. Ne taraftaydı lan o? Kafam karıştı benim. İyice kafam karıştı. Beynim yoruldu.
Yok, nereye gidiyorsun?
Yok şu taraf.
Tamam, bahçeden bir yere gitme ha. Sakın ha.
Oğlum. Bırakın benimle dalga geçiyor biliyor musun? Arkadaşlar bırakın benimle dalga geç. Hayır ben bu bırakın sıfatına tükürmeyeyim mi? Lan düzgün koyamam. Bir dakika ben koyup geliyorum. Arkadaşlar ben çok bakamadım yani bulamadım. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın bu gizemi araştıracağım. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.